Evet sevgili seyirciler, Hamdi bağla buraya Metin'i bağla. Buraya Metin'i bağla. Bağladın mı buraya Metin'i? Hamdi buraya Metin. Ha? Ha Hamdi. Hazır Metin burada. Metinciğim iyi akşamlar canım kardeşim. Beni duyabiliyor musun? Hamdi nerede bu gerizekalı bu hafta? Hı? Hamdi bu gerizekalı nerede bu hafta?
Kimselerin görmediği, görüp de bilmediği, bilip de yazmadığı, yazsa da okunmayan diyarlardan birindeyiz yine.
Oğlu geldi. Seni saklayan var.
Amerika Birleşik Devletleri kıyılarında. Katrina kasırgası için buralardayız. Ve işte oralarda gezerken bir göz oda evinde 9 tane Doberman, 8 tane kedi, 3 kaniş ve 2 anadan 26 kardeşiyle küçük Katrin'i gördük. Merhaba.
Ama hep seni sevmiştim.
Merhaba.
Hep seni sevmiştim.
Tabii.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Hamdolsun.
Kaç yaşındasın?
8.
Kaça gidiyorsun?
8'e.
Kardeşlerin nerede?
Hamdi ne yapıyor? Aynısını yapıyor bu.
Kasırgada gitti.
Hepsi mi gitti?
Hamdi aynısını yapıyor bu. Çocuk çıktı gene, o bozuk
Hepsi gitti kasırgada.
Baban, annen?
çocuk çıktı Hamdi.
O da gitti. Onlar kasırgada gitti.
2 annen de mi gitti?
4 annem var benim zaten kasırgada.
4 annen var.
Evet, gitti kasırgada.
Şimdi ne olacak? Annesiz, babasız, kardeşsiz.
Şarkı söyleyeceğim.
Bu halde şarkı söyleyebilecek misin Katrin?
Tabii.
Söyle bakalım.
Sen de yaz yaz yaz, kenara yaz bütün sözlerimi. Gelirsem çık karşıma, göster kendini. Ne varsa bulur aman petrol canım.
Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah!
Efendim, kum gider, sel kalır ve bir de biz kalırız.
Elini yalıyor Hamdi bu çocuk artık bunun. Tükürmeyi de geçti, yalıyor artık. Tayfun Talipoğlu'nun elini. Al bunu bana Hamdi. Hamdi al bunu buradan, benim canımı sıkmadan. Bunu al buradan. Hamdi. Aldım bunu buradan. Aldım Metin'i buradan Hamdi. Aldım Metin'i. Tayfun'u, puh Tayfun'u be. Aldın mı Tayfun'u buradan?